Merhaba sevgili yarışseverler. 27 Mayıs Cuma Bursa yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Neredeyse tam bir haftalık aranın ardından bugün yine sizlerle birlikteyim. Hafta içi amcamı kaybettiğim için bir Mersin seyahatim oldu sevgili dostlar. Orada olduk. O yüzden pek video çekme şansı bulamadık. Tabii ki yarışların bir yerinde kalabiliyorsunuz. Yarışları ara ara belki takip edebiliyorsunuz ama henüz yeni kafamızı topluyoruz. O yüzden hazır kendimize geliyorken heyecana katılmaya da devam ediyoruz. Hayat da devam ediyor sevgili dostlar. Ne acılar yaşadık buradan gerçekten. Yaklaşık 3 senedir sizlere sesleniyorum. Hani onca şey oldu, depremler, nice şeyler oldu. Yani saymakla bitmeyecek şeyler oldu. O yüzden hayat devam ediyor. Bugün de elimden geldiğince Cuma gününde sizlere Bursa yarışlarında yardımcı olmaya çalışacağım. İnşallah şansın yanımızda olduğu, yazdığımızın da her zaman söylediğim gibi ganyan olduğu bir gün bizlerle olur sevgili dostlar. Bugün 8 koşu var İstanbul'da da Bursa'da da. Ben bugün Bursa yarışlarını 7'li plaseden başlayarak detaylandırmaya çalışacağım. Sizler de küçük ilaveler yaparak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi yine 10 dakika bandında yayınımızı gerçekleştireceğiz. Sizlerin sormak istediği isimler varsa mutlaka sohbet bölümüne yazarsanız oradan cevaplandırmak isterim sevgili dostlar. Üçüncü koşuyla birlikte başlayacak altılı ganyan heyecanı. İkinci koşuyla birlikte başlayacak yedili plase heyecanının ilk koşusunda 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesinde yarışa baktığımızda belki iki isim ön plana çıkıyor. Hangisinin kazanacağı da yarış gidişatının rengine göre belli olacak ama zor bir yarış. Altılı ganyanda olsaydı bence kazananı bilmek hayli zor olacaktı ama 6 numaralı Mr. Ozzy ve 4 numaralı Sadişah. Sadişah son yarışında takıları çıkardı, kuvvetli geldi. Mr. Ozzy de kalite bir isim. O da son yarışında kendi halinde kazanmıştı. Onlar mı kazanacak yoksa Mittelmere veya farklı bir isim gelip devreye girecek mi, izleyip göreceğiz. Selam Eşme'den sevgiler demiş Melek Yağmur Öztürk, selam olsun. Nihat Aktaş selamünaleyküm abim, tekrar başın sağ olsun, Allah sabır versin demiş. Teşekkür edelim. Mustafa Kılınç da Tarsus'tan selamlar, iyi yayınlar demiş. Mustafa hocama da selam olsun. Vallahi daha dün Tarsus'taydık, daha doğrusu Mersin'deydik. Oraları da gittik, gördük. Oradaki dostlara da, Adana'daydım aynı zamanda, uçakla dönünce Adana'ya da uğramış olduk. Oradaki dostlara da selamlarımı iletiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Mehmet Bircan Eskişehir'den selamları, yayınlar demiş dostumuza teşekkür ederek geçiyorum Altılı Ganyan'ın ilk ayağına.
4 yaşlı Arapların mücadelesi start aldığı son iki yarışında sessiz kalan, bir önceki uzun mesafeli yarışını gayet iyi koşan, bugün de bence yarışın en iyi yerlerinde gidecek olan, eğer iki yarış önceki formunu koşarsa 8 numaralı Cüda bugün yarışın kazananı olabilir. Yunus Emre Yüksel'le bana göre birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Sizlerin inandığı isimler varsa mutlaka yer vermeyi unutmayın. İstanbul yarışlarını daha çok yorumlamanızı kendim adıma bekliyorum Hasan Bey. Önemli demiş, teşekkürler demiş. Sağ olsun, var olsun. Bugün Bursa çıktı. İnşallah bir gün İstanbul yarışında da yine sizlerle birlikte oluruz. Ahmet Sadak iyi akşamlar kardeşim. Adana'dan selamlar demiş. Galip Akan da selamlar sevgiler demiş. Teşekkür edelim. Galip Akan'a da iyi insan yazmış. Var olsun dostumuz. Geldik günün dördüncü koşusu. 4 ve yukarı Arapların 15 handikap mücadelesi. 15 handikaplarla başlıyor altılı ganyan heyecanı Bursa'da. 15 handikaplarsa zor mücadelelerle başlıyor. O yüzden yarın plase konumunda çıkacak isimler bende ön plana çıkan atlar. Sizler ister daha cazip, isterseniz de favori isimlerle oyunlarınızı kurgulayabilirsiniz. Malumunuz 1 Haziran itibariyle altılı ganyan birim fiyatı da 12 kuruş oluyor. Olsun istemezdik ama gerçekten bu benzin olayı var. Bugün WhatsApp grubunda dostlarıma da söyledim. Ben hep 50 liralık benzin alıyorum misali. Biz de herhalde sevgili dostlar hep 50 liralık altılı oynamaya devam edeceğiz. Örnek vereceksek. 10 lira oynayan 10 lirayı geçmeyip attan kısacak. Yapacak bir şey yok. Ama gerçekten olmasaydı iyiydi. Yani keşke elimizden bir şey gelse. Dördüncü koşu start aldığı son yarışlar hep sessiz sedasız kalan, bugün ön tarafa gidecek atlarının çokluğunun yanı sıra iyi yerlerde kalıp bizlere belki de 150 metre yarış izletmesini beklediğim yarış yaşamına bugünkü jokey Tolga Yıldız'la başlayıp uzun zaman sonra yeniden buluşan 8 numaralı Oğlum Yaman Tolga Yıldız'la etkili düzlük sprintini yapıp bu yarışın kazananı olabilir sevgili dostlar. Tabii ki inandığınız isimler varsa mutlaka çarpı atmayı unutmayın. Mustafa Çiçek son ayakta yattı beni, yaktı beni bugün, dördüncü ayakta da yattı demiş. Yazıyoruz gelmiyor, yazmıyoruz geliyor demiş. At yarışının makul kaderi diyelim bunun için sevgili dostlar. İnandığınızı yazın. Geldi sizi bulduktan sonra elbette bu işin güzel tarafında da kalırsınız. Keşke her gün herkes altılı ganyanı bulsa ama böyle bir imkan yok sevgili dostlar. Beşinci koşu 4 şart 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesini izleyeceğiz. Start aldı. 4 ay sonraki iki yarışını üstüne koyarak yapan, özellikle son yarışında etkili düzlük sprintini kullanıp kontrollü kazanan, bugün de aprantisine emanet edilip indirime gidilen 4 numaralı Petrocelli. Kaneko Nikiniki çok özel bir orijin biliyorsunuz, İllüzyon da bu orijinde. Aynı zamanda 1, 2, 3 yaş zannedersem 2-1-0 yaş bu orijinden geliyor. Güçlü bir orijin. İleride bakalım bu orijinin devamında neler izleyeceğiz. Benim sizlere önereceğim isim Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 4 numaralı Petrocelli olacak sevgili dostlar. Geldik Altılı Ganyan'ın 3. ayağına. 6. koşuda 17 handikap mücadele var. Start aldığı son yarışını çok kolay kazanan, Bursa pistinde bugüne kadar 3'te 2 yapan, 17 handikapta 3'te 2 yapan, Mehmet Kaya'yı çok seven, yarışa baktığımızda gidişatta lehine görünen, son idman pistinde sağlıklı duran 6 numaralı Zirkon sevgili dostlar. Bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Doğru yerde hamlesini yaparak kazanmaya da yakındır gibi görünüyor. Bakalım neler izleyeceğiz. Tekrar başınız sağ olsun, mekanı cennet olsun demiş değerli Mustafa Kılınç yazmış. Sağ olsun, var olsun. İyi akşamlar dilerim kardeşim, kolay gelsin demiş. Teşekkürler. Hafta içi amcamı kaybettik. Mersin'deydik. Onu defnettik. O yüzden pek YouTube videosu da çekemedim sevgili dostlar, yolculukta olduğum için. Bugün artık fırsat bulmuşken Bursa yarışlarını sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. İnşallah söylediğimiz isimlerin birkaçının yarın kazandığı bir gün. Sizler de küçük dokunuşlarla her daim heyecana ortak olabilirsiniz. Geldik günün 7. koşusu Eastern Star koşusunda taylar mücadele edecek. Hepsinin ayakları düz bassın. Yani zor bir yarış. Kimi söyleyeceğime inanın karar veremedim. Yarın Altılı Ganyan'a iştirak edeceksek de muhtemelen buraya hepsi yazacak gibi görünüyor. Tabii ki hazırlıklarında olumlu taylar var. Görüntüsü güzel taylar var. Ben idman pistinde sağlıklı gördüm. 7 numaralı Fire of Glory. Red Luck'ın anne kardeşi sevgili dostlar. Gazi koşmuş bir isimden bahsediyoruz. Her ne kadar çim pist olsa da Fire of Glory'nin babası Tuckett sevgili dostlar. Ben bugün Sinan Güleryüz tarafından hazırlanan bu tayın etkili görüntüsünü sahaya yansıtıp mutlaka ses getirebileceğini düşünüyorum. İnşallah doğru yerde, doğru zamanda yürür. O da kazanan olur. Kuddüs Karataş selamünaleyküm güzel insan demiş. Teşekkür ederim. Başsağlığı dilemiş. Var olsun dostumuz. Candan Namık da hayırlı akşamlar dilemiş. Herkese teşekkür ediyorum sevgili dostlarımıza. Ve geldik günün son koşusu 8. koşu. 8. koşuyu da sizlere anlattıktan sonra bugüne noktayı koyacağız. Cuma gününde önce Bursa'da, ardından İstanbul'da da yarış heyecanını yaşayacağız. Hep söylediğim gibi bütçeyi aşmadan, kendinizden şaşmadan da oyunlara iştirak etmeyi unutmayın. WhatsApp grubuna katılıp yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını dinleyip altılı ganyan kuponlarınızı oluşturup Gazi'ye giden yolda benim sesimden benimle heyecanı yaşamak isterseniz, idman pistinde beğenilen isimleri, tüm gidişatları, detayları öğrenmek isterseniz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak yarış günleri VIP ailesinin içinde yer alıp at yarışının doğru adresinde heyecanı yaşayabilirsiniz. Son koşu kapanış mücadelesi Bursa yarışlarında koşuya baktığımızda kalabalık bir yarış yine. Ekürülere şans vereceğim burada, ilk şans. Start aldığı son İstanbul yarışını İyi koşan, bugün yeniden kendisini iyi tanıyan Mahmut Turan'a emanet edilen ki son dönemde Mahmut Turan, Eren Kadirler, bu kardeşlerimiz Bursa'da özellikle iyi yarış alıyorlar. Ben bugün 6 numaralı Kafa Kıran'ı Mahmut Turan'la sonlarda etkili, güçlü, diri geleceğini düşünüyorum. Ekürüsü Nevin Bala'da çıkmaz yarışların jokey Onur Yıldız biniyor ki o da iyi anlaşıyor. Ben ekürülerin sonlarda diri gelebileceklerini düşünüyorum ama yarışta belli bir sürat olacak gibi. Bazen yanılıyoruz. Sürat beklediğimiz yarışlar jokeylerin inisiyatifine kaldığı zaman işin rengi değişiyor. O zaman da farklı dokunuşlar yapmamız gerekiyor. Her zaman söylediğim gibi inandığınızı yapın sevgili dostlar. Eren Karakaya bu oyun oynanmaz artık demiş. Tabii ki kendi iradesindedir. Yapabiliyorsanız at yarışını bırakın, her zaman söylüyorum sevgili dostlar. Ama iradeye sahipseniz, bu işin keyif tarafındaysanız tabii ki saygı duyarız. Ama bırakan varsa da her zaman alkışlarım. Selam olsun, hakkınızda hayırlısı olsun Eren Karakaya'nın da sevgili dostlar. Evet, bugünlük 8 koşunun 7'sini Bursa yarışlarında detaylıca yorumlamaya çalıştım. İnşallah yazdığımızın ganyan olduğu bir gün olur sevgili dostlar. Canlı yayına katılan dostlarıma teşekkür ediyorum. Yayının tekrarını kaçıranlar birazdan izleyebilirler. Herkes sağ olsun, var olsun. İnandığınızı yapın, bütçeyi aşmayın. Yayını kendim kapatacağım. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Ölümlü dünya olduğunu da unutmayın. Hoşça kalın.